Evet, şimdi Hellines ekibinin kaptanı Yorgo ile birlikteyiz. Bugün takım olarak iyi bir performans sergilediniz. Rakibiniz bir kişi eksikti. Ona rağmen iyi bir mücadele ortaya koydular. Yine de galibiyet almayı başardınız. Bu maç hakkında neler düşünüyorsun?
Abi ben önce karşı takım çok ezik olduğunu belirtmek istiyorum. Ama yine de takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadık. Biraz cıvıttık ama olsun. Ve bu galibiyetimi Süleyman hocama armağan etmek istiyorum. O golümü armağan etmek istiyorum.
Gençler.
Sözü Supi'ye bırakıyorum.
Böyle gelin bak. Çocuklar, soyunma odasında yapın ya da.
Supi.
Çünkü maç var.
Tamam.
Galibiyetimizi Sarp'a borçluyuz. Kendisinin iyi oyunu ve aldığı beyaz kartla takımımıza çok yardımcı oldu. Uzaklaştırayım derken yaptığı asistlerde cabası. Ben Sarp'a teşekkür ediyorum ve Yorgun'un Süleyman Hocası'na maçı ve galibiyeti armağan ediyorum.
Ben galibiyeti kendime armağan ediyorum. <laughs> 4 tane gol attım. Karşı takım da zaten çok ezikti. Diyeceklerim bu kadar. Sözü de Yiğit'e bırakıyorum.
15 olacak maçta 8 tane gol attık. <laughs> Yani bu maç sonundaki bencilliğimize ödül. Yani sözü Eren'e bırakıyorum.
Takım çok ezikti gerçekten. Attığım iki golle kendimi <laughs> bir kere daha göstermiş oldum. Hellines ilk galibiyeti kazandırdık. Lafı Arthur'a bırakıyorum.
Bugün Hellines olarak bir tarih yazmış bulunmaktayız. Takım çok iyiydi bizim takım ama tabii Sarp'a borçluyuz. Onun sayesinde kazandık.
Eyvallah Sarp.
Gerçekten çok mutluyuz.